Miço, bir devrin çocuklarının vazgeçilmezi. Cuma günü okul çıkışı, gazete bayisine gitme sebebi. Yalvaç abinin tüm çocuklara hediyesi. Milyonlarca çocuk için bir mutluluk vesilesi. Bir zamanlar Miço okuyan bir çocuğun dilinden yıllar sonra kısaca Miço'nun hikayesi. Çocukken en sevdiğim şeylerden birinin gazete bayileri olduğunu birkaç videomda dile getirmiştim. O bayilerin önündeki o gazeteliklerde çeşit çeşit gazete ve camlara kadar dizilmiş dergiler. Üsküdar'da, Kadıköy'de, İstanbul'un birçok yerinde o bayiler benim çok sevdiğim, önünde durup dergileri incelemek için can attığım yerlerdi. Tabi dergilerin yüzde doksanı ambalajlı olduğu için içini görmek mümkün değildi ama kapaklara bakıp hoşuma giden dergilerden bazılarını alırdım. Aldığım dergilerden birisi de tabii ki Miço'ydu. Miço'da ambalaj var mıydı yok muydu onu net hatırlamıyorum ama ilerleyen kısımda da değineceğim. Miço zaten fiyat olarak en erişilebilir dergilerden birisi olduğu için her halükarda listelerimize girmeyi başaran bir dergiydi. Yani içine bakmamıza gerek yoktu. Ambalajı olsa da olmasa da alınırdı. Muhtemeldir ki siz de aynı şekilde düşünüyorsunuzdur. İşte bugün kısaca o Miço'nun başarısını ele alacağız. Onun hakkında genel bir analiz yapıp bir çocuk dergisinin dahi bir çocuğun hayatında nedenle önemli olduğuna ve bu olayın bir de ticari boyutu olduğuna vurgu yapacağız. Şimdi önce Türkiye'deki çocuk dergilerinin kısa bir tarihine bakalım. Araştırma yaparken Türk Dil Kurumu'nun sitesinde yer alan bir P D F çıktı karşıma. Doküman iki bin on dört veya iki bin on beş yılına ait. Hazırlayan kişi İbrahim Kıbrıs. O dönem Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe Eğitimi bölümünde doçentmiş kendisi. Bu dokümanda paylaştığı bilgilere göre çocuk dergilerinin mazisi Osmanlı'ya dek uzanıyor. İlk adımlardan birisi bin sekiz yüz altmış dokuz yetmiş yıllarında yayınlanan Mümeyyiz adlı gazetenin eki. Bu ekin ömrü çok uzun olmuyor, kırk dokuz hafta sürüyor. Ardından bin sekiz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz arası dönemde Etfal, Bahçe, Çocuklara Arkadaş, Vasıta-i Terakki, Mektep gibi dergilerle çocuklara ulaşılıyor. bin dokuz yüz onda ise Arkadaş dergisi çıkıyor. Cumhuriyet'le birlikte bin dokuz yüz yirmi dörtte Ahmet Hilmi'nin Genç Mektepliler dergisi hayatımıza giriyor. bin dokuz yüz kırk beşe dek yeni yeni dergiler ortaya çıksa da tüm bu dergilerin arasında en şöhretlisi Yapı Kredi Bankası öncülüğünde çıkarılan Doğan Kardeş dergisi oluyor. Doğan Kardeş Türkiye'nin en uzun soluklu dergilerinden biri oluyor. bin dokuz yüz altmış ikide ise Haluk Yetiş Arkadaş adlı bir dergi çıkarıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi çocuk dergiciliği için çok önemli bir yıl. Çünkü Milliyet Gazetesi'nin çıkardığı Milliyet Çocuk Dergisi ilk adımını atıyor ve bu alanda sağlam yere sahip bir dergi olmayı başarıyor. Gazeteye ait bir dergi olması satış ağının geniş olmasının ve Türkiye'nin birçok noktasına ulaşmasının önünü açan etken oluyor. bin dokuz yüz yetmiş yedinin aralığında çocukları şiirlerle, hikayelerle ve karikatürlerle karşılayan bu derginin genel yayın yönetmenliğini uzun bir süre ünlü şair Ülkü Tamer yürütüyor.
Ardından da görevi çocuk edebiyatı alanındaki eserleriyle bilinen Yalvaç Ural alıyor. Keza Milliyet Çocuk yıllar sonra koltuğunu Miço'ya devrediyor ki Miço da Milliyet Çocuk'un kısaltması ve Miço'da da genel yayın yönetmeni olarak Yalvaç Ural'ı, yani tüm çocukların Yalvaç abisini görüyoruz. Miço ile yolumuza devam etmeden önce Miço dışındaki bazı önemli çocuk dergilerini de hatırlayalım. Miço öncesi dönemde, yani eski Milliyet Çocuk'un ilk yıllarında ona rakip dergilerden birisi Tercüman Gazetesi'nin çıkardığı Tercüman Çocuk. Dergi bin dokuz yüz seksen seksen altı arası dört yüz yetmiş yedi sayı yayımlamış. Kasım bin dokuz yüz seksen birde ise ömrü çok daha uzun olacak bir dergi olan ve yine gazete dergisi olan Türkiye Çocuk hayatımıza giriyor. Bu dergi İhlas grubuna ait olan Türkiye Gazetesi'nin çıkardığı bir dergi. Alıp okumasam da çocukluğumdan hatırladığım dergilerden birisi de Türkiye Çocuk. Bu dergi hala faaliyette mi diye ufak bir araştırma yaptım. Türkiye Çocuk Instagram hesabı en son paylaşımını Ekim iki bin on yedide yapmış. iki bin on yedi yılının Eylül ayında da bir paylaşımı var. otuz dördüncü yılını ve bin seksen yedinci sayısını yayınladığını görebiliyoruz bu paylaşımdan. Daha sonraki süreçte ise daha güncel bir paylaşım görmedim. O nedenle şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Sitelerinde abonelik için bilgi toplamaya yönelik bir form gördüm. Gazeteyle birlikte on iki sayı dergi için bir fiyat yazılmış buraya. Dolayısıyla artık sadece gazete aboneleri dergiye ulaşabiliyor. Dergi ayrı olarak satılmıyor olabilir. Fakat bugün yayınlanıyor olsa da yayınlanmıyor olsa da çok uzun yıllardır yayın hayatına devam etmiş olması sebebiyle çocuk dergileri arasında muhakkak yeri olduğunu söyleyebileceğimiz bir dergi. Dönelim tekrar ana konumuza, Miço'ya. Miço iki bin birin Ekim ayında hayatımıza giriyor. Konya'da dünyaya gelen, annesi Cumhuriyet'in ilk öğretmenlerinden olan, babası da Toprak Mahsulleri Ofisi'nde çalışan Yalvaç Ural hayatını çocuklara adayan bir isim oluyor. Çocuklar için yazdığı kitapların yanı sıra onu tüm Türkiye'ye tanıtan iş bence Miço oluyor. Miço'da her sayı Yalvaç abinin okurlarına seslenişiyle başlıyor. Sonrasında renkli anlatılar, eğlenceli karikatürler çocukları bekliyor. Tabii bir de çocukların gönüllerini fethedecek bir hediye veriyor her hafta Miço. O yüzden cuma günleri gazete bayisine gitmek ve Miço geldi mi diye sormak pek çok çocuk için bir rutin oluyor. İçindeki bölümleri hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ben Zapçı Okan'ı ve Ders Sevmez Hamdi'yi keyifle okurdum. Ve işin aslı şu ki dergiyi sadece keyifle okuyan ben ve benim içinde bulunduğum o azınlık değildi. Biz bir azınlık değildik daha doğrusu. Biz birbirinden habersiz, birbirini hiç tanımayan kocaman bir aileydik. Nereden biliyorum? İstatistiklerden biliyorum. Miço iki bin iki yılında Türkiye'de en çok satan dergi olurken çocuk dergileri arasında o dönem dünyanın en çok satan üçüncü dergisi olmayı başarıyor. Türkiye'de üç yüz elli üç dergiyi geride bırakıyor ki bu dergilerin arasında ekonomi dergileri gibi, spor dergileri gibi halihazırda bir kitlesi olan dergiler var. iki bin ikide Miço üç üç yüz yetmiş dört bin dört yüz kırk sekiz aylık satışla Türkiye'de zirvede. İkinci sırada iki yüz altmış üç bin yüz on üç ile Leman var. Basket dergisi yetmiş iki bin sekiz yüz yirmi iki, Otoshow dergisi altmış yedi bin dokuz yüz elli yedi ve Ekonomist dergisi altmış yedi bin yüz elli beş. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Bu saydığım dergilerin bazıları aylık dergi ama Miço haftalık olduğu için ayda dört kez yayınlanıyor. Yani rakiplerinin bir kısmına bundan kaynaklı olarak da avantajı var tabii. Dünya tarafındaki başarıya dönecek olursak iki bin ikide çocuk dergileri arasında üçüncü sırada olduğunu belirtmiştim. Önünde yer alan dergilerden birisi Almanya'da satılan Mickey Mouse dergisi. bir nokta altı milyon satışa sahip. Birinci dergi ise Japonya'da on altı milyon satan Shonen adlı dergi.
Ayda beş yüz bin satan bir dergiydi Miço dergisi. Dünyanın üçüncü büyük dergisi oldu.
Evet, evet. Dergi.
Peki Miço bu başarıyı nasıl elde ediyor? Bu konuyu ele alalım. Hatta bu konunun içinde ticari boyuta da bakalım. Bunun için Yalvaç Ural'ın o dönemki sözlerinden faydalanabiliriz. Yalvaç Ural, Türkiye'deki çocukların dünyanın en çok okuyan çocukları arasında olduğunu söylemiş ve demiş ki yeter ki siz onlara harçlıklarıyla alabilecekleri dergi ve kitaplar sunun. Miço şiddet unsuru içermeyen, silah taşımayan kahramanları olan bir çocuk dergisi. yedi on dört yaş çocukların hedef almasına karşın okurları arasında beş on altı yaş arası çocuklar da var. Şimdi bu sözlerden şu çıkarımları yapabiliyoruz. Miço geniş bir yaş aralığına hitap ediyor. Hedef pazarı olabildiğince fazla çocuğu içine çekiyor. İkincisi, Miço içerikleri itibariyle ailelerin çocuklarına evladım bunu alma diyeceği türden bir yayın değil. Yani çocuğun buna ulaşması için aile tarafında koyulan bir engel yok. Üçüncüsü ve en önemlisi, Miço bir liraya, bir buçuk liraya alabileceğimiz bir dergi. Bozuk parayla gazete ve dergi alabildiğimiz o yıllar bugün çok geride kalmış olsa da Miço o dönem parasının hakkını en çok veren, fiyat olarak o dönemin en erişilebilen dergilerinden birisi. Yani birçok gazeteye, dergiye o dönem zaten söylediğim gibi erişebiliyoruz. Ama bu erişilebilenlerin içinde en erişilebileni. Bir tarafta kuşe kağıda baskılı Doğan Egmont dergileri varken diğer tarafta daha ucuz bir kağıda basılan ama çocukların çoğunu yine de tatmin etmeyi başaran ve onlar da bu hafta acaba Miço'da ne var merakı uyandıran bir dergi Miço. Cuma günü çıkıyor olması bile bir artı. Çünkü haftanın en güzel gününde tatile girerken, moraller yerindeyken kendimize bir tatil hediyesi alma imkanı demek Miço. Yani o dönemlerde küçük bir mutluluk vesilesi. Kısacası Yalvaç Ural'ın sözündeki harçlık vurgusu çok önemli. Erişilebilir bir fiyatta Miço'yu alabilmemiz talebin yüksek kalmasını sağladı yıllar boyunca ve Miço sadece çocuklar için sevilen bir dergi olmakta kalmadı, satış adediyle ticari anlamda da başarı yakalamıştır diyebileceğimiz bir iş oldu. Evet, belki Türkiye'de satıldı ama yine de dünya listelerinde sıralama olarak kendine yer buldu. Miço'yu takip edenler hatırlayacaktır. Milliyet Çocuk Kulübü adlı bir oluşum da vardı. Oraya üye olabiliyordunuz. Yani Miço bir ekosistem de oluşturmuştu. Çocukların sahip olduğu bir kulüp. On binlerce çocuk başvuru yapmış bu kulübe. Ve bugünkü gibi öyle internetten gireyim, bir form doldurayım, üye olayım gibi bir yapı hepimize çok uzak o dönem. Onun yerine ne yapıyoruz? Mektup, zarf, posta kodu üçlemesini çözüp çabalayarak üye olmamız gerekiyor. Ben üye değildim ama muhakkak ki kartını alanların mutluluğu paha biçilemez olmuştur. Tüm bu anlattıklarıma ek olarak Miço'nun başarısındaki en önemli etkenlerden birisi bana kalırsa şudur. Miço deyince herkesin aklına Yalvaç abi figürü geliyordu. Belki okuduğumuz hiçbir derginin genel yayın yönetmenini bilmedik, tanımadık. Derginin her sayısında kapaktan hemen sonra gelen yazısını okumadık. Fakat Yalvaç abinin fotoğrafı ve dergideki gülümseyen karikatürü bize onu tanıttı. Ve biz o derginin arkasında hep neşeli, gülen, umut dolu bir abimiz olduğunu onunla direkt tanışmasak da bildik. Keza kendisinin Polonya gülümseme nişanı var. Bu çocukların mutlu olmasını sağlayacak faaliyetler yürütülen kişilere veriliyor. Yani Yalvaç Ural'ın dünyada da yakaladığı bir şöhret var. Miço Türkçe bir dergi olduğu için onun şöhreti daha çok sınırlarımızda kalsa da ona dair de istisnalar yok değil. Mesela Almanya'daki Türk çocukları için Almanya'da Milliyet Türk Çocuk çıkıyor ve bir buçuk sene yayınlanıyor. İnternette görsellere bakarken Miço'nun ilerleyen yıllardaki bazı görsellerine de denk geldim ve gördüğüm kadarıyla kuşe kağıda geçmiş gibi görünüyor. Tabii o yıllarda artık ben büyüdüğüm için yolum Miço'yla bir daha kesişmedi. Fakat o ucuz kağıda basılı olan benim zamanında aldığım Miço'yu ben hep çok sevdim. Ve bugün Miço hepimizin hafızasında bir hatıra olarak yerini korumaya devam ediyor. Evet, bu videoyu şöyle kapatalım. Biz şanslı çocuklar olarak bu rengarenk dergileri okuduk. O oyuncaklarla oynadık. Güzel hatıralarımız oldu. Belki bu videoyu izleyen herkesin her dileği gerçekleşmedi bu hayatta. Kimi ihtişam ve debdebe içinde bir hayat yaşarken kimi tam tersi sefalet içinde yaşadı belki. Ama şu an bu içeriği izliyorsanız hayattayız. Yani hepimiz bir şekilde mücadeleye devam ediyoruz ve bir şekilde yolumuz kesişiyor birbirimizi görmesek de. Öte yandan bir buçuk aydır devam eden bir savaş, hayatını kaybeden binler ve en kötüsü de bu binlerin içinde çocuklar, bebekler. Ömründe son kez renkli bir kitaba, bir çocuk dergisine baktığını bundan bir buçuk ay önce bilmeden o dergiye, o kitaba bakanlar ve hatta bu dergilere, bu kitaplara hiç bakamadan, o renkli dünyayı hiç görmeden hayatını kaybeden bebekler, çocuklar. İşte dünya böylesine bir yer. Bilgisini, sahip olduğu makamı, elindeki kudreti kötü emeller için kullananlar ve onlara destek veren cahillerin cezasını her zaman masum kitleler çekti, çekmeye de devam edecek. Peki bu bir gün değişecek mi? Evet, belki bir gün değişecek ama değişmesi bu değişimi ummakla asla gerçekleşmeyecek. Değişmek için bir şeyler yapmak gerekecek. Ne gibi mi? Gün gelecek, bir gün bu kanalda onlara da tek tek değinilecek.